Evet arkadaşlar, LeProsGaming ile bir videoda daha hoş geldiniz. Özür dilerim, başlatmayı unuttum ama kılıç alınca başlattım yine arkadaşlar ortadan. Yeni intro hazır oluyor arkadaşlar. Cracklenmişti. Zaten önceki vid- bundan önceki deneyişimde de yanlış programdan yaptığım için cezasını çektim. Ee, sen gel. Evet arkadaşlar, şu anda kötü gitmiyoruz bence. Bayağı iyi yani. Şu adamı da alırsak daha iyi olacak. Adam sanırım farkımıza varmadı. İnşallah da varmaz. Gidiyoruz. Arkacı Illuminati. Buradan girdiği sonra rest in peace. Ana, Promen'miş o. Ha, adam çok kötü yere gitti ya. Adına bak bakmadım, direkt aldım, pişman oldum. Of. Şimdi bu oyunu kazanmak da olur mu ya? Çok kötü hissettim kendimi vallahi. Of, iğrenç hissettim kendimi. Oha, yalnız yemek barım ölüyor şu anda açlıktan. Crafting table var da yapacak bir şey yok. Sen, sen bunu yapıyorsun. Oh yeah, crafting the prosuyum. Crafting'de envanter düzeni. Aa, şuradan geç. Allah. Of. Ya bu ne oğlum? Pro oyunda öldürmüşüm. Bak şimdi ya. Bu yaptığım iş değil ama cidden. Kötü hissettim kendimi ya. Ama bilerek de yapmadım ki ya. Öldürdükten sonra fark ettim. Ben de dedim neden eğildi diye. Adam pro oyunu. Ben bildiğim boş yere gitti. Kaç puan oldum yazmıyor.
En azından Korhan'a yaklaştım. Korhan kaç? yüz, yüz yirmi beş miydi en son? Bilmiyorum. Oğlum işimi zorlaştırmayın. Gelin işte ya. Bitecek de çabucak bitsin işim, Allah Allah. Zaten ekranın yarısına oynanıyor, kaplanıyor. Gıcık etti, gıcık etti beni. Quick scope atacağım şimdi. Şuranın tepesinden kendimi aşağı mı atsam acaba? Aynen. Yapmaya çalışacağım. Büyük ihtimalle aynı şey. Şöyle bir of chest. Evet. İçimden baş çıktı. Harbi. Almamışlar ama acaba tier sıfır virgül bir'dir büyük. Tier bir denecek kadar iyi çıkmadı. Tier bir bile diyemem. Bu kadar. Oo. Aha, şöyle yukarı çıkacakmışız. Evet, yukarıda ne var? Yukarıda da baş var. Spider-Man. Spider-Man. Kılıç bitmiş yalnız, nasıl oluyorsa. Uf, uf. Peperino. Lan!
Herkes bizi kesebilir. Kesin beni. Kesin beni. Hadi go go Power Rangers. Ya kimse de yok ki ya. Bana illa F üç A yaptırmayın. F üç A. Kimse de yok ki I Q. Uf, çok kötü durumdayız ya. Team var. Harbi team var bana. Anam bir iki üç diye team koymuş. Kuas. Oo, bir kesiyor. Bım şakalaka diyor birisi. Biz de salak salak dolaşıyoruz işte abicim, ne diye. Yemeğimiz bile bitecek şimdi I Q ya. Seni yerim. Çiğ balık yiyorum. Sushi işte. Hepsi. Lan hepsi baş. Hepsi sushi. Her şey sushi burada. Ben hiç gerçek Hunger Games'in kitaplarını okuyorum şu anda yani. Bildiğiniz şu anda okuyorum. Hiç sushi yediklerini görmedim. Hep pişiriyorlar. Yani tahta blok koysun en azından bazı yerlere de. Fırın bulursak pişirek yani, ne diyeyim. Bak bak bak. Tuzak hep tuzak. Her şey tuzak ya. Her şey. İyi ki noob'um. Noob olmasam tura, tuzakları noob içgüdülerimle göremezdim. Lan chest yok mu ya? Koca bina yapmışlar. Hiçbir işe yaramıyor mu yani? Baş mı? Harbi baş. Kaç kişi kaldık? Dört kişi kaldık. İlk dörde kaldık. Video çıktı en azından. Uf. Az yemek hızlı tükeniyor. Benim iron bulmam gerek.
Ben nereden girmiştim? Buradan girmiştim. Bir daha bir F üç A yapalım çünkü başka türlü nasıl bulalım birbirimizi oğlum? Kocaman harita. Yani gerçek Hunger Games'te günlerce birbirlerini arıyorlar. Muttalar filan saldırıyor. Yumurta. <laughs> Muttalar filan saldırıyor. İşte kafası güzel kato filan var. Her Katniss'a kafa tutuyor. Sonra kafayı buluyor gerçekten. Ee, varsa şekliniz ortaya bekleriz. Şeklim yok, o yüzden ortaya gideceğim. <laughs> En mantıklı insanım. Varsa şekliniz ortaya bekleriz. Adam bildiğin kamu spotu yapmış. Maşallah. Oğlum adamlar şimdi. Bak oyunun en iyisi bendim oyunun başında. Tahta kılıcım vardı. Şimdi çöp. F üç ay burada bir deneyelim. Göremiyorum ki bir şey. Brightness'e bir daha bakacağım. Tam Bright'ta. Oo, burada bir sulu kule vardı. Aynen sulu kule. Sulu kule. Burası böyle çıkılmaz. E, en iyisi bu. Şöyle çıkalım, daha hızlı oluyor. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Buradan baş. Her yere bir M L G lazım. Quick.
Hmm. Arkadaşlar canınız sıkıldığınızı, canınızın sıkıldığını biliyorum. Ama mecbur yani, ne yapalım. Korhan da yok. Korhan olmadan da çok zevk çıkmıyor şimdi. Alper olsa bari. İkisini de çok seviyorum aslında. İkisiyle de arkadaşım. İkisinden biri olsa yine mutlu olurum. Yani yemek çıktı en azından, ne diyelim. Yok, ben güvenmiyorum. Çık yukarı. Çık yukarı. Çık yukarı. Helal olsun. Şimdi şuraya bir çıkalım. Çıkamıyoruz. Ciddi misin? Sonra çıkalım. Hele şükür. Şimdi şöyle atlayalım. Oha. Oha. Neyse, neredeymişler? Biri ortadaymış cidden. Oo, takımmış. Bak biliyordum böyle olacağını. Eren. Eren kafası güzel. Bildiğin benim gibi dolaşarak hayatta kalmış. Bildiğin kendine experience basıyor. Kılıcı bile yok büyük ihtimalle. Ve adam ihanet etti bildiğiniz. Kesin Lotness yok. Kaz. O kaz mı ne, birinci oldu arkadaşlar. Neyse, ilk dörde kaldık arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Bay bay.
Düşmanı sizden uzağa.
Güle güle.